Filtreyi de yine aynı şekilde güzelce sıcak suyla köpüklüyorum ve yıkıyorum. Onu da tertemiz yapana kadar yıkayacağım. Şimdi filtrenin de şöyle bir aparatı var içinde. Eğer sizinkisinde varsa onu da bir güzel çıkartıp şöyle içerisine doğru güzelce yıkayın lütfen. Tertemiz olana kadar yıkayın. Aynı şekilde aparatın da tertemiz olana kadar e, güzelce köpükleyin ve yıkayın. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şu aralarını, içlerini, her tarafını yıkadım. Aynı şekilde şu içine geçen aparatı da yıkadım. Şimdi tekrar e, aparatı takıyorum ve bu filtre hazır. Şu kirlerini güzelce ilk etapta alalım. Yağlı ve yapışık kirler gördüğünüz gibi. Daha sonra yağ sökücü e, dökerek de güzelce temizleyebilirsiniz. Önce şu aparatını takıyorum güzelce. Şurada gördüğünüz gibi iki yanda dişleri var. Oraya gelecek şekilde. Şöyle yerleştiriyorsunuz. Çok kolay zaten bu. Daha sonra da filtreyi takıyoruz. Filtreyi şöyle biraz çevirin. Sola doğru çevirin, oturtturun. Sola doğru çevirdik. Şimdi de şöyle tık diye ses gelecek. İşte bu kadar. Bu da tamam.